Ece.
Hadi bizi sus
Ece. Sen bebeği bak, biz de kahvemizi içelim.
Emine armut var ağaçta aşağıda.
Köyümüze karşı.
Ama bacı kim inecek oraya? Armut daha aşağıda.
He.
Aa, ne tatlıdır o şimdi.
Hem de çok.
Kim alacak bizi o armuttan?
<laughs> Yasemin.
Yasemin, sana iş buldum. Spor.
Aha.
Spor yaptıracağım sana, gel.
Anam ben gelmeden tembih etmiş kaynanama. Sakın ağaca çıkmasın.
<laughs> Gerçekten mi?
Hele ki Gonca'nın kızı düştükten sonra var ya beni gebertirler.
Ha, yok yok, şaka yapıyoruz. Ağaca çıkma yok.
Sen silkelersin ya güçlü.
Sirkeledik de hiç düşmedi ki. Ne kadar çürük varsa başıma düştü.
Ay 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 ay, arı geldi yine.
Beraber gitsek alamaz mıyız? Ben oraya inip çıkabilirim herhalde ya.
Kabak armudu mu? Ay Yasemin.
Bilmiyorum ya, canım çekti şimdi vallahi.
Ne?
Oy bakayım.
Gümüşhane mi?
Neresini diyorsun ya?
Aa, aşağıda armudu görmüyor musun maşallah tepelerini?
Var ya. Bak bak da Eminelerin mi o Şakirlerin yerinde mi o?
Ay çok güzel armut.
Elma mı Emine abla o?
Bacı elmaların niye hiç yaprağı yoktu kurumuş?
Elma.
Ay arıdan hiç aman yok. Arı popülasyonu arttı kokarcalara karşı.
Kuraklıktan Arife. Kuraklıktan elmalar zibil oldu.
Köyümüzün güzelliğine bakar mısın?
Oğlum ne yapıyorsun? Yapma kuzum yapma. Yapma yavrum.
Toz çıkıyor toz. Mustafa.
Ya.
Fıstık, ne yapıyorsun? Gözünü mü dinlendiriyorsun? Bu da armut inciri. Bizden çok karıncalar yiyor ama.
İnternetçiler değil, internet.
Amca, babam dedi ki bizim teli
Zaten ay.
Enişteni başkan seçtik. Hayırlı olsun de. Hasan Ali senin enişten değil mi?
Nereye başkan seçtim?
Camiye.
Camiye başkan seçmiş.
Camiye de başkan seçiliyor.
Şey, Hasan Ali yakında bir villa alır.
Alır alır, sen ne diyorsun ya?
Şey, bugüne tarih olarak atın.
Bugün ayın kaçı?
Atın, yazın bir yere.
At.
İki sene sonra bir villa alırsa görürüm.
Yusuf'un tanışı çıktı.
Hiç sorma kimle konuşuyor acaba?
Bilmiyorum ki. Murat abi nereye gidiyormuş?
Ender.
Camiye mi? Pazara mı?
Ender, Ender.
Ha, Ender mi?
Ha.
<laughs> Ben de diyorum ki Caner'in arabasına benziyor bu diyorum. <laughs> Oğlum ya.
Bizim ekibi toplamaya çalışıyoruz ya. Biri bir cihete gidiyor, biri bir cihete.
Bizim ekip kim?
Siz, siz, siz.
Bizim Ender'le Cumhur'un oğlunu gördüm.
Dizgine'ye mi gidiyorsunuz siz?
Ender'le Cum şeyin oğlu.
Cumhur'un oğlu ikisi birden gidiyor arabada, iki kişi.
Ha.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Bu nereye? Kim top ekip bizim?
Biz de e, Everest, Yusuf, ben gidiyoruz.
E Yusuf da gitsin.
Yusuf ben alma. Dalga geçiyor benimle demek.
Balık aldım bir buçuk istavrit. Eve bırakırım.
He tamam, eve bırak balığı sen.
Enişten de geliyor.
Yok.
Ha, gençler takılacaksın.
Gençler.
Tamam.
Herkes ayrıldı.
E yemek yediniz mi siz?
Hala aparatif bir şey yaptık öyle.
E, ne yapacaksınız yukarıda? Ne yiyeceğiniz?
Bir şey yapacağız, su içeceğiz de.
Ama su içmek için mi gidiyorsunuz ya?
Atacağız.
Evet,
Biliyor musun? Başım. Fatih evde mi?
O da gidiyormuş ya, duymadın mı? Onu dedi demek şey Ender.
E,
Yani Fatih filan dedi.
he, ay domateslere bak.
Onlar bir arabası varmış. Şimdi gitme girmedi Ender'in arabası.
Ama o.
Neyse herkes kendi arabası.
Öyle öyle, herkes kendi arabasıyla gitsin.
Mehmet gider mi?
Kemençeyi daha şimdiden açmaya mı başladın?
Çalma oğlum, çalma. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Oo, burada da çörek açıyorlarmış. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel açıyorlar baksana. Bilmiyor ama.
Hamur ile.
Homur, homurtu sesi geliyor. Bodrum katını mı satıyorsun Fatih?
Bacı ha orada armuda bak ha fide. Mübarek.
Armut mu el- elma mı?
Bence armut.
Neresi?
Aha iki tane görmüyor musun? Yıkılıyor hem yukarıda hem aşağıda.
He, evet. Yenen armut o da bir de. Ya armutlara bakmıyorlar, meyveye bakmıyorlar buralarda.
Aynen. Hiç sorma millet.
Çünkü meyve ağaçları şöyle evinde boyunu açtığı için, kimse çıkamadığı için çürüyüp çürüyüp dökülüyorlar.
Hiç sorma. Kimse daha totosunu kaldıramıyor herhalde.
Yok. Ama incirde de incir kalmamış. Ne yaptılar, bu incir olmamış mı yoksa?
Ben de ona bakıyorum. Sanki savmuş.
Biraz geç mi oluyor?
Cevizde hiç ceviz yok.
Küçük gibi. Yok ya, bu ceviz çok manzarayı kapatıyor. Bunun budanması lazım tez vakitte. Önümüzü kapatıyor, manzara alamıyoruz. Aboşum.
Evet, cansızlığı yanıyla yukarı. Gizgine de var, hava kapalı. Bunlar ne yapacak orada?
E, oranın sisi dumanı seviliyor. Dizgine de duman olur ama armutlananında yoktur büyük olasılıkla. Daha yukarılarda.
Yusuf ben almaya gelmemiş.
He, şaka yapmış bize. <laughs> Şakacı çocuk.
Gel gel ıslandım.